Sevgili kovalar, hoş geldiniz. Bu videoda sekiz Nisan Koç burcundaki güneş tutulmasının enerjisini okumaya niyet ediyoruz. Kartlarımızı seçerken niyetlerimizi de alalım. En yüksek bilginin kartlar aracılığıyla bana aktarılmasına, gelen bilgiyi en duru net anlaşılır biçimde idrak edebilmeye ve yaşam planıma dahil edebilmeye niyet ediyorum diyelim. İhtiyacım olan bilgileri bir sayı, sembol, renk, şekil aracılığıyla almaya, şifaya ve farkındalığa niyet ediyorum diyelim. İkişer ikişer geliyor kartlarınız. Açılımın enerjisini üç aylık döngüye niyet alıyoruz. Tabii ki öncelikle tutulmalar döngüsüne niyet aldık. Ama bu videoyu ne zaman izliyorsanız o zaman önünüzdeki üç aylık döngüde ihtiyacınız olan bilgileri getirsin. Aman aman, güzel bir açılım, yani güzel bir kartla başlamadık. Burada kovaların alanında hayal kırıklığı, düş kırıklıkları, kalp kırıklıkları, biraz hüzün, keder enerjisi mevcut. Üzülerek söylüyorum. Evet, kılıç üçlüsü güzel bir kart değildir. Kalbin içine üç tane kılıç saplanmış. Belki kırıldınız, haksızlığa uğradınız, adaletsizliğe uğradınız. Burada huzursuz enerjiler var, hüzün, keder enerjisi var. Böyle bir döngüden geçmiş olabilirsiniz sevgili kovalar. Bir kısmınız için bu yeni gerçekleşmiş olabilir. Yeni böyle bir döngü geçirmiş olabilirsiniz. Bir kısmınız için belki bir süredir e, süregelen daha eski mevzular, hala kalbinizde yaralar tek, e, tekrar açılıyor, hissediyorsunuz. Ya da böyle bakıyorsunuz hayatınızda yeni bir oluşum yok, yine bir yaratım yok. Güzellikler böyle üst üste akmıyor, yağmıyor. Eskilere biraz takılıyor olabilirsiniz. Eski kalp kırıklıklarına, yaşadığınız negatif olgulara belki kafanızı takıyor olabilirsiniz. Hani orada takılı kalmış bir enerjiniz söz konusu olabilir. Ama e, açılımın kalbinde büyücü kartı geldiği için burada güzel bir enerji açılıyor. Belli ki tutulmalar döngüsü sizi de ciddi anlamda etkileyecek majör bir karttır zaten büyücü kartı. Sıfırdan bir yapmak, olmazları olur yapmak, mucizevi enerjilerden bahseder. Bir adım atarsınız ve arka arkaya böyle hani çorap söküğü gibi derler ya, öyle açılımlar olur. Öyle güzel fırsatlar önünüze gelir. Öyle yepyeni taptaze başlangıçlar hayatınıza gelebilir. Böyle bir sürece, döngüye giriyorsunuz gibi görünüyor sevgili kovalar tutulmalarla birlikte. Sadece burada dikkat etmeniz gereken bir konu var. Burada bir mücadele e, etmeniz gereken bir şeyler olacak önünüzde. Yani bir adım atmanız gereken, bir eylem yapmanız gereken, hani bir fırsat gelir önünüze ama bunun için sizin de bir şey yapmanız gerekir.
Anlatabiliyor muyum? Yani önünüze böyle çok güzel fırsatlar gelecek, çok güzel açılımlar olacak, güzel şeyleri yaşama, deneyimleme e, enerjiniz bir anda açılacak ama burada sizin de yapmanız gereken bir şeyler olacak. Bir adım atarsınız, bir şey istersiniz, bir talepte bulunursunuz, işte bir başvuru yaparsınız bir yerlere. Mesela bunları yapmanız gerekebilir. Veya duygusal konularda sizin bir adım atıp bir yol açmanız, bir şeyi yapmanız gerekir. Önünüze bir fırsat düşer. Bunları yapın. Bunlara ben henüz hazır değilim, yapamam, edemem, başaramam gibi böyle bir kendinizi aşağı çekme, düşürme, geri çekilme, bir türlü adım atamama gibi bir atıl enerji e, engeliniz söz konusu olabilir. Kendinizle ilgili. Bu tamamen kendinizle ilgili. Gelen fırsatı e, kaçırmayın. <laughs> Öyle söyleyeyim. Gelen fırsata hemen atlayın, koşun yani üstüne. Bu süreciniz gerçekten yaratım enerjinizin çok yüksek olduğu ve isteklerinizin gerçekleşme potansiyelinin de çok güçlü olduğu bir süreci anlatıyor bize. Burada dediğim gibi ben henüz hazır değilim. Biraz bunun için hazırlık yapmam lazım, şunu yapmam lazım, bunu yapmam lazım ki o aşamaya geleyim gibi böyle atıl kalmayın. Tekrar <laughs> söylemiş olayım. Çünkü çok güzel enerjiler var. Hani bunu e, kaçırmayın istiyorum. Zaten burada da bakın geldi. Emek kartı, sevgiyle çabasız oluşlara izin vererek emeğini ortaya koy. Bu kadar olur. Az önce söylediğim şeylerin aynısını, aynı mesajını <laughs> nokta destesi getirdi. Ee, evet, keder enerjisi burada da geldi. Okuyacağız. Olasılıklar. Harika. Şimdi burada emek kartına hemen bir dönelim. Emek kartı diyor ki sevgili kovalar. Burada bir elinizde tohum var. Elinize bir tohum geçti veya sizin daha önce ektiğiniz bir şeylerden kazandığınız, yani metaforik olarak konuşuyoruz. Gittiniz, o tohumu toprağa ektiniz. İşte toprağa kazıyorsunuz, tohumu koyuyorsunuz, kapatıyorsunuz, üstünü suluyorsunuz tohumu. Sonra akışa bırakıyorsunuz. O alanı serbest bırakıyorsunuz. Güneş besliyor, yağmur besliyor, işte başka toprak besliyor <laughs> onu, tohumu. Doğa zaten o tohumu besliyor. Siz de sadece su, su veriyorsunuz. Belli bir emeğiniz var sizin burada, evet, ama çabasız oluşlar. Yani kendiliğinden o tohum zaten e, ilahi sistemde, ilahi düzende, dengede büyüyecek, ilerleyecek bir yaratım enerjisi burada açığa çıkmış olacak. Siz bir emek verdiniz. Burada az önce söylediğim şeyin aynısı, yani biraz hikayeleştirmiş olduk. Umarım anlatabiliyorumdur. Enerji böyle. Sizin enerjiniz bu süreçte böyle. Ama burada yine keder kartı geldi. Bunu yine uyarı olarak alalım. Lütfen bu kedere, E, boğulmayın, gömülmeyin, kendinizi burada kaybetmeyin. Olandan memnun olmak zorunda değilsin. Ancak acınla yüzleşerek gerçeğe dönebilirsin. Olanı kabul et. Belki şöyle de olabilir bazılarınız için. İşte burada demiştik ya, hani haksızlığa uğradığınız, hayal kırıklığına uğradığınız bir şeyler yaşadıysanız hala orada neden ben bunu yaşadım, neden, neden gibi sorgulama enerjisinin içinde olmak ya da bana nasıl yapar bunu, ben ona neler yaptım, işte emek verdim, bana bunu nasıl yapar, öfke, kızgınlık, hırs, belki intikam güdüsü ya da kederin içinde boğulmak, artık çok acı çekmek, ben bunu atlatamam gibi böyle bir kendi kaosunuzun içinde boğulmak gibi gölge taraflarınız olabilir bu süreçte. Orada takılı kalmayın lütfen. Önünüz çok çok açık. Burada mesajları aldık. Ee, hazırsınız. Eyleme geçmeye hazırsınız. Yaratım enerjiniz çok yüksek ve burada yine olasılıklar kartıyla aynı şeyi söyledi. Dünya sonsuz olasılıklar denizidir. Şu an içinde bulunduğun durumla ilgili hiç aklına gelmeyen pek çok seçenek olduğunu hatırla. Yani bu enerjiden çıkmak için o kadar sonsuz seçeneğiniz var ki. Her an her şey değişebilir, yepyeni fırsatlar elinize geçebilir. Ve bunun için kesinlikle hazırsınız sevgili kovalar. Daha hiçbir şey söylemeyeceğim bunun üstüne. Ee, tekrar tekrar aynı mesajlar, benzer mesajlar üst üste geldi zaten. Gayet güzel açıldı. Şimdi ışığını kullan destemizle kovalar bu süreçte ne yapabilir, ee, neler yapılırsa enerji değişebilir, dönüşebilir, alanda neye ihtiyaç var? Bununla ilgili sorular soracağız ve kartlarımızı seçiyorum. Zincirleri kırın. Çok güzel. Atalarımızın kalıpları, şifalanma, geleceği yeniden yazma. Şimdi siz e, sevgili kovalar biraz geçmişte burada takılmışsınız gibi gördük ya. Bazılarımız için öyleydi veya yakın geçmişte alabiliriz bunu tabii ki. Burada atalardan getirdiğiniz bazı kalıplar size engel oluyor olabilir. Hala orada takılı kalmış olabilirsiniz. Atalarla ilgili şifalanma çalışmaları yapabilirsiniz. Meditasyonlar yapabilirsiniz. Bir enerjiyi dönüştürmek için bir şeyler yapabilirsiniz. Bizim kanalımızda da bu tarz çalışmalar var zaten. Bir göz atabilirsiniz. Şifalanma döngüsüne artık başlamışsınız, bir adım atmışsınız ve bu e, inşallah katlanarak çoğalsın. Geçmişi bırakarak, anda kalarak geleceği yeniden yazabileceğiniz bir enerji açılıyor önünüzde. Anda kalma enerjisi de çok önemli sizin için. Lütfen e, bununla ilgili de çalışmalar yapın. Anda kalarak geleceğinizi kendi ellerinizle çok güzel biçimde yazabileceğiniz, zaten burada bakın büyücü enerjisi de var. Yaratım yapabileceğiniz enerjiler var. Dönüşüm, muhteşem kartlar geliyor.
Hücre seviyesinde değişim ve derin şifalanma dedi. Burada da zaten aynı şeyi söylemiştik. Büyük bir dönüşüm evresindesiniz. Zaten burada bakın figürümüzün arkasında bir ay tasviri de var. Burada enerjiler çok güçlü, çok büyük dönüşüm alanındayız. Tutulmalar size çok fayda getirecek, güzellik getirecek belli ki. Yenilikler var ve koruma. Bu süreçte enerjinizi koruyun sevgili kovalar. Yani kendinizi bir koruyun. Dış etkenlerden, geçmiş enerjilerden, eski kalp kırıklıklarından kendinizi koruyun, arının ve önümüzdeki gelecekle ilgili korkulardan da kendinizi koruyun. Oradan da arının ve adım atın, harekete geçin. Yaratım gücünüz çok yüksek. Burada da demiş ki gücünüzü geri çağırın, ipleri koparın, kayıp ruhun geri getirilmesi. Bakın burada söylemiştik, geçmişte kalan enerjinizin geri çekilmesi, sizde tekrar bu anda, şu anda toplanması, alana geri getirilmesi. İhtiyacınız olan şey bu belli ki ve bunu yapabileceğinizi zaten bu potansiyelinizin çok yüksek olduğunu kartlar bize söyledi. Harika bir açılım, gerçekten çok güzel gidiyor. Ee, enerjiler çok güzel dönüşüyor maşallah diyelim. Şimdi eril dişil konuşturma kartlarımızdan bir tane eril için, yine sizin kartınız da hemen geldi. Bir tane de dişil için konuşturma kartı seçeceğiz. Eril ve dişil enerji birbirlerine ne söylüyor? Dişilin kartını da seçtik. Hemen açalım. Eriller <laughs> bilmiyorum dedi. Bu kadar olur. Kendimi hazır hissetmediğim hiçbir konuda benden bir şey alamazsın. Beni zorlama. Ya sevgili <laughs> eriller, yani burada kovaların erilleri daha çok bu enerjide olabilir. Hazır hissetmiyorsunuz. Bir türlü hazır hissetmiyorsunuz ama hazırsınız. Sevgili eriller, yapmak istediğiniz şeyi yapmaya hazırsınız. Bu güç sizde var, içinizde var. Evet, zorlam-, zorlanma enerjisiyle olmaz. Zorlamayla hiçbir şey güzel olmaz. Güzellik çıkmaz zaten oradan. Bunu hepimiz biliyoruz ama siz aslında içeride neler olduğunu biliyorsunuz. Sadece bu ataların kalıplarından, geçmiş kalıplardan ve gelecek korkusundan bir arının, ferahlayın. Ondan sonra önünüz çok açılacak inşallah. <laughs> Dişiller de aynı enerjide maalesef. Çaresizlik enerjisi. Sana kanatlarım olmadan ulaşamıyorum. Sezgilerimi güçlendirip şifalandıkça kanatlarım çıkar ve ancak o zaman uçabilirim. Çok güzel. Burası da güzel geldi. Aslında şu an çaresiz hissettiğiniz, güçsüz hissettiğiniz, hazır hissetmediğiniz. Burada yine dengeli aslında uyumlu bir enerji var ama iki taraf da biraz negatifte daha çok kalan.
Benzer enerjiler var. Yani uyumlu derken öyle söyleyelim. Benzer enerjiler var ama bu enerjiler size ağır geliyor. Buna ihtiyaç yok. Alanda gerçekten çok büyük bir açılma var. E, ama zaten burada da demiş ki şifalandıkça, sezgilerimi güçlendirip şifalandıkça kanatlarım çıkar, uçabilirim. Şifa enerjisine bu dönemde çalışmanız sizin çok yüksek yararınıza olacaktır diye düşünüyorum. Burada böyle bir enerji açıldı. Aslında gayet güzel geldi ama yine Rumi'den bir destek alalım bu çift için. Rumi bize ne söylerdi? Biraz şifa enerjisine açılmayı talep edelim bakalım. Bu arada tabii kendi burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Partnerinizin burcuna göre de bu çift enerjisini dinleyebilirsiniz. Ne geldi? Kadeh ikilisi. Tamamdır. Çok güzel. Burada gerçekten uyumlu ve dengeli bir ilişki var. Aşk göklerin sadece bir köpük tabakası olduğu sınırsız bir okyanustur. İki taraf da kendi gücünü toplayıp, sezgilerini güçlendirip, atalardan gelen, geçmişler, geçmiş yaşamlardan gelen enerjileri temizleyip yoluna bakacak, yükselecek enerjiler ve bir yerde bir noktada buluşulacak gibi görünüyor kupa ikilisiyle. Sadece birbirinize biraz zaman vermeniz gereken bir döngüdesiniz sevgili kovalar. Son olarak harf seçeceğiz. Tüm burçlara yaptığımız gibi bu kısım işin eğlenceli tarafı. Harf seçeceğiz ve harflerin renklerine göre siz ihtiyacınız olan mesajları alabilirsiniz. Mor renk ağırlıklı geldi sevgili kovaların alanında. Yaşam alanınızda bu renkleri aktive etmek için kullanabilirsiniz. Kıyafet ve aksesuarlarınızda kullanabilirsiniz. Mor ve pembe. üç tane mor, iki tane pembe geldi. Diğerleri tek tek kırmızı, sarı ve yeşil. Harflerimizi söyleyelim. Mor renkte F, N ve P harflerimiz var. Yine pembe renkte bir J harfimiz ve I harfimiz var. Yeşilde de bir J harfimiz var. İki tane J geldi. Sarı bir O harfimiz var. Kırmızı bir A harfimiz var. Almanız gereken mesajları almışsınızdır diye düşünüyorum. Şifalar olsun sevgili kovalar. En iyi şekilde, en güzel şekilde olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.